Merhaba arkadaşlar, ben Firdes. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine böyle parça ipleri değerlendirme projesi yapacağız. Evinizde böyle çok eskiden kalmış naylon ipleriniz var ise, iğne oyasından, tığ oyasından kalmış, ne yapacağınızı bilemiyorsanız bu iplerinizi çok güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde iplerim var. Şimdi beyaz iplerim var. Beyazı zemin olarak kullanacağım için bunların biraz daha fazla olması gerekiyor. Bunlar az olsa da yeterli arkadaşlar. Bir renk için iki yirmi yirmi beş santim, iki yirmi beş santim çarpı dört, dört buçuk, dokuz metre ipiniz olduğunda bu iplerden elinizde dokuz metre ipiniz varsa bu şekilde dörde katlayarak onu dört katlı bir ip elde edebilirsiniz. Yani normal uzunluğu iki yirmi beş olacak şimdi bunun. Yani desen için kullanacağım kısmı. E, toplam dokuz metre ipiniz varsa bu çalışmayı rahatça yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bazen böyle mesela bu az kaldıysa yanına farklı bir renk katarak iki rengi bir araya getirerek yine dört kat yapabilirsiniz, e, onları kullanmak için. Bu şekilde bir çalışma yapacağız. E, şimdi bunun için bir de tığım var. beş numara bir nokta elli milimetre tığım var. Bunları da dört katlı yapıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dediğim gibi iki yirmi beş çarpı dört, dokuz metre ipim olduğunda bu çalışmayı yapabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi çalışmamıza geçebiliriz arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, şimdi dört katlı beyaz ipimizi alıyoruz. Başlangıç düğümümüzü atıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kırk tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi kırk tane zincirimizi çektik arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane daha zincir çekiyorum bu dönüş için. Buradan sonraki ilk zincirime, kırkıncı zincirime batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir sonraki zincirime batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum. Tekrar. Şimdi bu şekilde çalışarak kırk tane sık iğnemi yapacağım arkadaşlar.
Şimdi ilk zincirime de batarak arkadaşlar kırk tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bir zincir yapıyorum. Dönüyorum. Buradaki sık iğnenin arka tarafından bakın. Arka kısmına batarak sık iğne yapıyorum. Şimdi yine yandakinin arka kısmına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tekrar. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıramızın sonuna geldik. Buraya kadar çalıştım. Ve buradaki son sık iğneme de batıyorum ve bakın şurada kenardakine de batıyorum. Şuraya kenara da batıyorum. Tamamlamış oluyorum sıramı. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyorum. Hemen renkli ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi renkli ipimi aldım. Onunla çekiyorum ilmeklerimi. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpim de zaten şey arkadaşlar, yani ikisi açık, ikisi koyu. Parça ipleri değerlendirdiğimiz için. Şimdi birinci zincirim duruyor burada. İkinciye batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Üçüncüye batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra beyaz ipimi çekiyorum ki ilmeğim toparlansın buradan. Dönüyorum. Buradaki ilk ilmeğime batıyorum.
Her iki ipi de araya alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra göze batıyorum tekrar. Beyazımı bırakıyorum. Renkli ipimi alıyorum sadece. Sık iğnemi yapıyorum. Yine arkadan alıyorum tabii ki. Evet. Bu şekilde arkadan alarak yapıyorum. Bir tane daha yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Daha sonra bu fazla iplerimi kesiyorum buradan ve yapıştıracağım buraya. Naylon ip çabuk çıkabilir çünkü arkadaşlar. Şimdi yine yapmaya devam ediyorum. Şimdi burada iki tane ilmek arttırmış oldum kenarda. Başta da iki tane ilmek bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırada bir tane daha yapacağım. Şey göstereceğim burada. Son bir ilmek ve şu ilmek iki tane kalacak. Bir ve iki tanesi kalacak arkadaşlar burada. Bir zincir yapıp dönüyorum. Yine arkadan batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Yani burada arttırdım, burada eksilttim. Yine kırk tane ilmeğim oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine sıranın sonuna yaklaşıyorum. Ve ilk baştakine de batıyorum. Ve mor ipimi buraya bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum buradan.
Toplarken beyazla topluyorum arkadaşlar. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir yapıyorum yine. İlk zincire batıyorum. Yani ilk zinciri bırakıyorum, ikinciye batıyorum. bir, üçüncü zincire batıp yine iki tane sık iğne yapmış oluyorum, burayı arttırmış oluyorum. Sonra mor ipimi alıyorum. Buradaki ilk ilmeğe batarken arada tutuyorum. Yine yandaki ilmeğe batıyorum. Mor ipimi tutuyorum arada. Hep arkadan alıyorum arkadaşlar. Evet. Daha sonra yine ipimi kesiyorum. Yapıştırıyorum buraya. Ve devam ediyorum şimdi beyazla. Şimdi yine sıranın sonuna geliyorum. Buradaki iki taneyi bırakıyorum arkadaşlar. Bir, iki. Şu ve sonraki kıyıdakini de bırakıyorum aynı şekilde. İki tane ilmeğimi bırakıyorum burada arkadaşlar. Dediğim gibi buradan arttırıyorum. Buradan da eksiltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani yirmi tane çiftli sıra. kırk sıra çalışmış oluyorum. Yani kırk tane ilmeğimi kırk sıra yapmış oluyorum. Çift çift olduğu için bunlar. Şimdi bu şekilde çalıştıktan sonra arkadaşlar En son ilmeğime geldiğimde bir zincir çekiyorum. İpimi uzuncana kesiyorum. Şimdi beyazım zaten aradaydı. Onu da kesiyorum. Ve yapıştırıyorum buraya. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bir paralel kenar yapmış olduk. Bir tane dikiş iğnem var. Onu alıyorum. İplerimden birine takacağım. Bakın burada söktüğüm bir ipi de kullanmıştım zaten. Bunlar kısaymış. Bunları uzun kesmemişim, hayret. Evet arkadaşlar, şimdi bu son kısmı, biten kısmım arkadaşlar. Burası da başlangıç kısmı. Şimdi burasını dışa getireceğim. Dur bakayım. Evet, orayı dışa getireceğim. Yok, orası içe gelecek. Burası dışa gelecek arkadaşlar. Bu kısmı içe getiriyorum. Bu kısmı dış kısma getiriyorum. Şimdi burada bir tane kısa ip bırakıyorum arkadaşlar. Diğer ikisini kesiyorum. Bir tane de iğnemdeki var. Şimdi şuradaki hizaya geliyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi burada iki tane ilmeğim geride olacak şekilde. Yani burada zaten zikzak geldiği için oraya gelecek şekilde dikiyorum. Burada da ilk sıranın üzerine denk geliyorum. Getiriyorum işimi. Bu şekilde dikeceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan başa geliyorum. Bakın burada da iki ilmek çıkıntılı olarak denk getirdim. Yani modeli bozmadan. Şimdi başa kadar geliyorum ve sağlamlıyorum burada. Daha sonra bakın şuradan batarak tel alıyorum. Evet, bu şekilde dikiyorum. Evet, sonuna geliyoruz sürprizimizin. Evet, yavru ağzında bitiyordu. Şimdi bir daha dolanacağım arkadaşlar buradan.
Evet, başa kadar geldim. İyice çektirerek dikiyorum arkadaşlar. Daha sonra kesiyorum ve yapıştırıyorum. Şimdi diğer tarafa da iğnemi takacağım aynı şekilde. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde toparlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafı da diktim aynı şekilde. Bu şekilde düzeltiyorum. İki karşı deliği karşılıklı denk getiriyorum orta kısımlarını. Daha sonra buradan karşıya geçiyorum. Tekrar geriye geliyorum. Tekrar düğümlüyorum arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde meyveli şeker görünümlü bir motif oluşturuyorum. Şimdi yine beyaz ipimi alıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Burada herhangi bir yere denk getireceğim. Uç kısmına batıyorum. İpimi bu tarafa geçiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Sonra geriye geçiriyorum. Bir zincir yapıyorum. Öne geçiriyorum. Bir zincir. Geriye atıyorum. Bir zincir. Şimdi buradan keseceğim artık iplerimi. Araya saklamış oldum böylelikle.
Evet. Şimdi buraya uzuncana bir zincir yapacağım. otuz otuz beş tane. yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, beş, on altı. Evet arkadaşlar, şimdi elli tane yaptım zincirimi ve daha önceki battığım yere batıyorum. Kaydırmalı ilmekle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi alt kısma saklayacağım şimdi ipimi. Tekrar kesiyorum. Yapıştırarak bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ister banyoda ister mutfakta bulaşıkları yıkamak için ya da banyoda yıkanmak için kullanabileceğiniz bir hafif sert bir lif oluşturmuş oldum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, sizler de beğenirsiniz, severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmında da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.